Teşekkürler Mustafa. İyi akşamlar sevgili Ispartalılar. Bu akşamki stüdyo konuğumuz gördüğünüz üzere CHP Isparta Milletvekilimiz Sayın Ali Haydar Öner. Efendim hoş geldiniz diyoruz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkürler. İyi akşamlar.
Evet, gündeme dair konuları değerlendirmek üzere yine beraberiz ve ilk gündem maddemiz eğitim. Biraz önce de izlediğimiz üzere eğitim ne yazık ki yeni eğitim öğretim sisteminin sancıları tek tek görülmeye başladı. Veliler çocuklarını okula gönderebilme telaşı yaşıyorlar. Bir kısmı acaba çocuğum tek başına okulda idare edebilecek mi endişesi yaşıyor. Dolayısıyla siz de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Eğitim Komisyonu'nda görevlisiniz. Yabancı da değilsiniz aslında bu konulara. Neler söyleyeceksiniz bu sıkıntılara dair?
Efendim ben Milli Eğitim Kültür Gençlik Spor Komisyonu üyesi olarak bu konulara ilişkin kaygılarımı dile getirmiştim. Şimdi sayın izleyicilerimize, hemşehrilerimize soralım. İzlediğiniz görüntülerden hoşnut musunuz? Bu görüntüler sizleri kaygılandırıyor mu? Çocuklarınız adına endişeye kapıldınız mı? Çünkü yaklaşık 40 dakika süren seanslarla çocuklarımızın konuşma, davranış, boyama ve benzeri becerileri inceleniyor. Velilerimiz saatlerce kuyruklarda bekliyor. Bundan sonra daha da yoğunlaşacak ve hepsi bir yana çocuklarına rapor alma kaygısı içinde olan velilerin ızdırabını ben çok iyi anlıyorum. Umarız Milli Eğitim Bakanı ve Sayın Başbakan da anlar.
Bu kararda bir geri dönüş söz konusu olabilir mi efendim?
Efendim burada bir inat söz konusu. Efendim Sayın Başbakan ne dedi? Millet bunu istiyor dedi. Ayşe teyze siz böyle bir şey istediniz mi? Hüseyin amca siz böyle bir şey istediniz mi? Veli dede sizin başbakandan böyle bir talebeniz oldu mu? Orhan öğretmenim siz başbakana böyle bir ihtiyaç bildirdiniz mi? Muhterem velilerimiz, siz öğretmenlerimizden, okul yöneticilerimizden böyle bir değişiklik istediniz mi? 8 yıllık temel eğitim kanunun ne yanlışı ne hatası vardı? Başbakan bir gün çıkıverdi, millet böyle istiyor dedi. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Ali, Osman, Veli, Orhan, Okan, hanginiz başbakandan böyle bir talepte bulundunuz? Başbakan hükümet için güven oyu alırken böyle bir program size sundu mu? Stratejik planı yaparken böyle bir programları var mıydı? Avrupa Birliği böyle bir şey istedi mi?
Hangi planda, hangi programda var? Seçim vaadinde böyle bir vaatte bulunuldu mu? Niye yalan söylüyorlar millet böyle istedi diye? Bir marjinal grubun isteğini millet istedi diye dayattılar. Meclise de millete de. Hayrını göremeyecekler. Çünkü 5 yaşında çocuk, 60 aylık çocuk, 63 aylık çocuk, 66 aylık çocuk, 70 aylık çocuk nasıl kalkacak altından? Tuvaletini yapabiliyor mu? Giyinip soyunabiliyor mu? Efendim özgüveni ne ölçüde gelişmiş? Çocuğun özgüveni yeterli mi? Velinin çocuğuna güveni yeterli mi? Bütün çocuklarımız kabiliyetli ama gelişmelerinde farklılıklar olabilir. Bunu eğitim uzmanları biliyor. Her konuda uzman geçinen başbakan bilmiyor. Milli Eğitim Bakanı da kanal kanal dolaşıp veliyi iknaya çalışıyor. Sonra da sütle mütle kandırma peşindeler. Bunların hepsini mecliste dile getirdik. Millet istiyor dediğinizin hesabını millet sizden soracak. Veliler isyan halinde, öğretmenler isyan halinde, eğitim yöneticileri isyan halinde, vicdanlar isyan halinde. Getirin, gerekirse dini eğitim ayrı programlayalım dedik. Niye her şeyi birbirine karıştırıyorsunuz? Dincilikle, din tacirliğiyle, milletin geleceğiyle oynamayın. Elhamdülillah halkımızın %99'u Müslüman, gayrimüslim olanlar da var, başka düşüncelere sahip olanlar da var. Her inanca, her düşünceye saygılıyız.
Evet.
Ama Kur'an öğretiyorsunuz, çok güzel, başımızın üstünde yeri var. Milli Eğitim Bakanı Kur'an okuduysa intihalcilikle ne işi var? Peygamber Efendimizin hayatını öğreteceksiniz, çok güzel. Gençlik Spor Bakanı Peygamberimizin hayatını öğrendiyse, bakanlık seviyesine ulaştıysa, emlak tacirliğini, otomobil ticaretini nereden öğrendi? Ucuza alıp pahalıya satıyor. Birinci ele aldığından daha pahalıya ikinci ele kamu kuruluşuna araç satıyor.
Evet, hükümetin
Efendim bir başka bakan yolsuzluktan şaibeli. Sayın Başbakan'ın kendi imzasıyla kalpazanlık dosyası dokunulmazlığının kaldırılmasını bekliyor. Herhalde önce Sayın Başbakan ve bakanlarının bir kısmının okuması lazım. Sonra da çocuklarımıza okutmaları gerekiyor.
evet.
En çok Kur'an-ı Kerim öğrenmeye, Peygamber Efendimizin hayatını öğrenmeye, siyer derslerine Sayın Başbakan'ın ve bazı bakanlarının ihtiyacı var.
Evet, hükümetin önemli yaptığı değişikliklerden biri de bu bayram kutlamalarıydı biliyorsunuz. Önümüzdeki günlerde 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlayacağız. Geçen bayramda biliyorsunuz büyük bir sancı yaşanmıştı.
Bayram mı bıraktılar Arzu Hanım, bayram mı bıraktılar?
Efendim, bayramları şu veya bu bahanelerle kutlanamaz hale getirdiler.
Peki 30 Ağustos'ta nasıl bir tablo görecek?
Bayramları, dini bayramları Diyanet İşleri Başkanı'nın elinden aldılar. Süleymaniye Camii'ndeki cemaatle bayramlaşmayı biliyorsunuz. Başbakan ve yardımcıları bayramlaşırken Diyanet İşleri Başkanı'nı arka planda bıraktılar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şanlı günü 30 Ağustos'tur. Genelkurmay Başkanı bayram tebrikatı kabul edemiyor.
Peki CHP nasıl bir tablo yapacak bu bayramda?
Halk bayramlara giremiyor. CHP'nin her konudaki tavrı, talebi makuldür. Makulün bulunmasıdır. Yani 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda halkımız Atatürk'ü anamıyor.
O sancıyı yaşamıştık, evet.
Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlayamıyor. Efendim, Gençlik Spor Bakanı'nın Luna Park oyunları tarzında oyunlarıyla yetinmek zorunda kalıyor. Halk Atatürk'ü anmadan mahrum bırakıldı. Gençlik Spor Bayramı'nda Gençlik Bayramı'nı kutlama hakkından mahrum bırakıldı. 23 Nisan'da çocuklarımız mahrum. Sayın Başbakan her şeyi kendi tek elinde topluyor. Her şeyi ben bilirim, ben yaparım diyor. Bir tek başrol oyunculuğunu çok iyi yapıyor.
Peki.
Tiyatroları da kaldıracak. Davos'ta da zaten başrol oyunculuğunu çok iyi oynayıp one minute dedi. Sonra Kürecik'e gitti. İsrail için radar kurdu.
Evet efendim, ben biraz da yerele dair izniniz olursa soru yöneltmek istiyorum. Yerel seçimlerde CHP Isparta'da nasıl bir belediye başkanı adayıyla seçmenlerinin karşısına çıkacak?
CHP rakiplerini şaşırtan adaylarla ve kadroyla çıkacak. Ispartalı hemşehrilerimizin bildiği, tanıdığı, bilgisine, becerisine tanıklık ettiği, sağduyulu, basiretli, hizmetleri güçleştirmeyen, kolaylaştıran bir belediye başkanı ve başkanlık kadrosu ve belediye meclis kadrosu adayıyla Ispartalı hemşehrilerin karşısına çıkacak. Kendi içinde uyumlu, becerikli, sağduyulu kadro rakiplerini şaşırtan ve halkın güvenine mazhar olacak bir kadroyla çıkacak ve inşallah yerel yönetimden başlayarak ülkede hukuksuzluğa, haksızlığa, huzuru kaçıran davranışlara, millet yararına olmayan uygulamalara son verecek.
Evet, çok teşekkür ederiz efendim. Haber arası konuğumuz olduğunuz için. Sağ olun efendim açıklamalarınız için de.
Ben teşekkür ederim. Her gün kötüye giden durumun hem huzur ve esenlik bakımından hem de kalkınma süreci bakımından geriye giden durumun düzelmesini Allah kimseden Kimseyi gördüğünden geri koymasın anlayışıyla Isparta'nın kaybettiklerini telafi ederek Isparta'yı ve ülkemizi güzelliklere taşımayı nasip etsin efendim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, stüdyo konuğumuz CHP Isparta Milletvekilimiz Sayın Ali Haydar Öner'di.
Sağ olun.
Öner'le birlikte eğitime dair, yerel seçimlere dair ve önümüzdeki günlerde kutlayacağımız 30 Ağustos Zafer Bayramı'na dair önemli açıklamalarını izledik. Evet Mustafa, söz yeniden sende.